Sözlerime Kasımpaşa maçındaki bir pozisyonla ilgili başlamak istiyorum. Çünkü bu maçta olan Zaniolo'dan yapılan hareket ve sonrasındaki gelişmeler, sonrasındaki açıklamalar, yorumlar bütün bir sezona ışık tutmaktadır. Dolayısıyla buradaki bu hareketin önemine binaen biz bu açıklamaya ihtiyaç duyduk. Kasımpaşa maçında oyuncumuz Nicolo Zaniolo'ya yapılan hareket önemli bir hareketti. Demin de ifade ettiğim gibi ondan sonraki gelişmeler çok önemliydi. Şu anda geldiğimiz noktada görülen odur ki MHK Başkanı Sayın Lale Orta başında bulunduğu kurulun görev tanımı dışına çıkarak hakem yorumcularına baskı yapmıştır. Bunu gerek Anadolu Ajansı'nda yapılan açıklamalarda gerekse bir spor kanalına çıkıp yaptığı açıklamalarda hepimiz dinledik, şahit olduk. Maalesef bu açıklamalarla ilgili, bu açıklamaların sebebiyle ilgili Türkiye Futbol Federasyonu'ndan ne başkanı ne de yönetim kurulu üyelerinden hiç kimse yorum yapmamış ve sessiz kalmışlardır. Demek buradan şunu anlıyoruz. Sayın Lale Orta ve Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı, yönetim kurulu üyeleri hepsi aynı fikirdedir ve Sayın Lale Orta da onların sözcülüğüne soyunmuştur.